Hocam bir anekdot anlat.
Şimdi Emre Kaplan hazırmış.
Peki sonra anlatayım o zaman.
Bağlanalım.
Bir anekdot var onunla ilgili, onu söyleyeyim hadi.
Galatasaray muhabiri, A Spor Galatasaray muhabiri Emre Kaplan'a şimdi bağlanacağız ve Galatasaray'daki transferlerle ilgili son bilgileri Emre senden alalım.
Beklemesin Emre Kaplan.
Mendy haberini, Solbakken haberini verdik. Gün içerisinde Roma'nın da Solbakken'e önerdiği rakamın biraz daha yukarısını teklif ettiği yönünde İtalya basınında da haberler var. Sen bize neler aktarırsın?
Öncelikle Haldun abinin anlatacağı anekdotu merak ettim. Yayından sonra, bağlantıdan sonra ben de oturup dinleyeceğim merakla. Ondan sonra da Galatasaray'ın gündemine gelelim. Tabii Mendy, Solbakken bugün A Spor bültenlerinde haberleştirdiğimiz, haber olarak ekrana taşıdığımız isimler ama Galatasaray'ın gündeminde gerçekten çok fazla isim var. Hem tabii ki gelecek oyuncular çok fazla bekleniyor ama isterseniz ayrılık olasılığı yüksek olan bir isimden başlayalım. Marcao'dan başlayalım. Galatasaray taraftarlarının da aslında takım içerisinde en sevdiği oyunculardan bir tanesi Marcao ama artık ayrılık yavaş yavaş yaklaşıyor. Brezilyalı savunma oyuncusunun kısa süre içerisinde takımdan ayrılması bekleniyor. Burada Marcao'nun isteği belirleyici. Tabii bunu şöyle yorumlamamak gerekiyor. Marcao'nun İstanbul'da, Türkiye'de ya da Galatasaray'da mutsuz olmasıyla alakalı bir durum değil. Tamamen kariyer planlaması ve geldiği yaş, bulunduğu konum itibariyle bundan sonra kendisini görmek istediği konumla alakalı. En ciddi teklif, en ciddi ilgi Sevilla Kulübü'nden ki bizzat sportif direktörleri Monchi'nin bu görüşmeleri yürüttüğü bilgisini paylaşalım. Galatasaray Kulübü'yle de oyuncu cephesiyle de direkt olarak Monchi görüşmeler yapıyor bir süredir. Hatta seçim öncesinde bile Sevilla'nın ilgisi vardı ama o dönem tabii muhatap bulmakta zorluk çektikleri için görüşmelerin başlaması biraz geçe kaldı. Zenit'in ilgisi var Marcao için. Hatta henüz resmi bir teklif olmamakla birlikte, hatta şu an Sevilla'nın da zaten teklifi resmileşmiş durumda değil ama konuşulan rakamları itibariyle Zenit'in teklif etmeye hazırlandığı rakam biraz daha yüksek ama Marcao tercihini şu anda Sevilla'dan yana kullanıyor. Zaten dediğimiz gibi yani şu ana kadar sunduğu gerekçeler, kariyeriyle ilgili sunduğu gerekçeler neticesinde de bu tercihi kullanması daha mantıklı gözüküyor. Zenit'te oynamakla Galatasaray'da oynamak arasında kendi kariyeri açısından çok fazla bir fark olmayabilir ama Sevilla transferi, olası bir transfer halinde nihai hedefi zaten Brezilya milli takımının formasını giymek ve oraya bir adım daha yaklaşmak adına bu transferi çok önemsiyor. Henüz Galatasaray Kulübü'nün beklediği düzeyde bir teklif gelmedi Sevilla'dan, bunu söyleyelim. Totalde 10 milyon euro civarında rakamlar telaffuz ediliyor. Galatasaray'ın beklentisi, düşüncesi 15 milyon euro ve alt limit olarak da aslında belirlenen rakam bu. 15 milyon euro rakamı masada görülürse Galatasaray pazarlığa oturacak. Bunun içinde tabii bonuslar olabilir. Yanı sıra sonraki satıştan paylar olabilir ama totalde en azından 15 milyon euroluk rakamı görmek istiyor Galatasaray yönetimi masaya oturmak adına ve kısa süre içerisinde de bu anlamda sıcak gelişmeler yaşanmasını bekliyoruz. Bu gidecek oyuncu ve en muhtemel ayrılması, en muhtemel isimle alakalı gelişmeydi. Tabii taraftarlar gelecek isimleri daha çok merak ediyor. Özellikle orta saha transferindeki gelişmeler yakından takip ediliyor. Galatasaray Birçok oyuncuyla aynı anda görüşüyor. Cenk Ergün'ün İtalya'da, Portekiz'de görüşmeleri vardı. Dün İstanbul'a geldi. Florya'da hem Okan Buruk hem Erden Timur hem Dursun Özbek'le bir araya geldi. Bir takım istişareler yapıldı ve Cenk Bey yeniden bir seyahate başladı. Yeniden görüşmelere başlayacak bugün itibariyle artık. Listede dediğim gibi çok fazla isim var. Ndombele şu an Galatasaray'ın orta saha listesinin birinci sırasında, transfer hedeflerinin birinci sırasında. Fakat tabii bonservis durumu çok kolay değil. Galatasaray'ın ödeyebileceği seviyede gözükmüyor. Galatasaray bir formül arıyor Ndombele'nin transferi için. Satın alma opsiyonlu bir kiralama yöntemi olabilir. Bunun için girişimler var. Torreira ismi var. Burada kulübüyle yapılan görüşmelerde aslında çok büyük problem yaşanmıyor ama oyuncunun Türkiye'ye gelme konusunda bir takım çekinceleri var. Özellikle de kendi kariyer planı anlamında o da İtalya'da kalmayı tercih ediyor. İtalya'da kalmaya daha sıcak bakıyor. Biraz daha beklemek gerekecek gibi gözüküyor. Mendy ismini A Spor ekranında paylaştık. Mendy biraz daha aslında oyuncu tarafının isteğiyle gerçekleşen bir görüşme ve Leicester City'de bir yıllık kontratı var. 1,5 milyon euroluk bir maaş beklentisi var. Eğer oyuncunun talepleri konusunda anlaşma sağlanabilirse serbest olarak da çıkarabileceklerini menajeri bu şekilde ifade ediyor. Oyuncuyu serbest olarak bonservisiz çıkarabileceklerini ifade ediyorlar ama biraz B planı gibi duruyor. Mendy ile oyuncu tarafının talebiyle bir görüşme yapıldı. Şartlar soruldu. Galatasaray yönetimi Mendy'yi şu anda bekleme listesine aldı diyebiliriz. Tıpkı daha önce haberini vermiştik. Fernando, Antalyaspor'dan Fernando için de bir takım görüşmeler yapılmıştı. O da biraz B planı gibi gözüken isimlerden bir tanesi. Dediğim gibi şu an birinci sırada Ndombele var. Torreira ismi var. Yine Paris Saint-Germain'den Gueye için bir takım temaslar yapılıyor. Birçok oyuncuyla aynı anda görüşüyor Galatasaray yönetimi ama tabii burada şöyle bir durum var. Bu bir plansızlık ya da acaba hangisini alabilirsek onu getirelim durumu değil. Biraz Galatasaray yönetimi tabii seçimin ertelenmesiyle birlikte bu transfer süreçlerine, transfer görüşmelerine geç başladığı için o aradaki aslında biraz zaman dezavantajını kapatmak adına birçok oyuncuyla aynı anda görüşmelerin yapıldığını söyleyebiliriz. Kısa süre içerisinde artık yavaş yavaş belli noktalara ulaşması bekleniyor. Yeni haftayla birlikte Galatasaray yönetimi en azından bu orta saha listesinde ilk sıralarda saydığımız oyunculardan bir tanesiyle anlaşma sağlamayı umuyor ve Cenk Ergün'ün de görüşmeleri zaten bu yönde devam ediyor. Onun dışında savunma hattına yeni takviyeler yapılabilir. Özellikle sağ bek konusunda gelişmeler var. Mert Müldür konusunda birkaç gündür çok fazla haber çıkıyor. Galatasaray yönetiminin görüşmeleri devam ediyor ki Cenk Bey'in zaten bu az önce ifade ettiğim transfer yolculuğunun başlangıcı Kaan Ayhan ve Mert Müldür'le yaptıkları görüşmelerdi. Daha doğrusu kulüpleriyle yaptıkları görüşmelerdi. Orada Sassuolo rakam anlamında çok fazla aşağı inmiyor.
Aslında Galatasaray'ın biraz vazgeçme noktasına geldiğini de söyleyebiliriz Mert Müldür konusunda ama acaba bir kiralama formülü ortaya çıkabilir mi düşüncesi var. Yanı sıra da sağ bek konusunda B planı aslında ilk görüşülen de isim Onur Bulut'tu. Yeniden Onur'a da yönelebilir Galatasaray. Orada çünkü yerli yabancı dengesini koruyabilmek adına savunma hattına Abdülkerim transferi gerçekleşti. Omar'la birlikte Sacha Boey var ki Sacha Boey'nin de takımdan ayrılması bekleniyor. Sağ bek rotasyonunda bir de yerli oyuncu takviye etmek istiyor Galatasaray. Bu nedenle Onur ismine yeniden yönelme durumu da söz konusu olabilir. Çünkü Sassuolo kulübü uzlaşmaya çok yanaşmıyor ve açıkçası çok da gerçekçi olmayan bonservis bedelleri talep ettiğini söyleyebiliriz Mert Müldür için.
Emre, ben bir iki tane soru sorayım sana. Dinayer'e soracağım. Belki onu sağ bek konusunu anlattın. Dinayer konusunu. Bir de Mustafa Muhammed'in ödeme süresi geldi. Bildiğim kadarıyla 1 Temmuz'da ödemesi gerçekleşecek. Mustafa Muhammed'e de Fransa'dan teklifler olduğu bilgisi var. O konuda da bizi biraz aydınlatırsan seviniriz.
Muhammed konusuyla başlayalım istersen Haldun abi. Burada tabii şöyle bir şey var. İnsanların aklını karıştıran şöyle bir durum oluşuyor diye tahmin ediyorum ki genelde de bize gelen sorular o yönde oluyor. 1 Temmuz'a kadar Muhammed için 4 milyon dolar ödenmesi gerekiyor. Bu bir yasal zorunluluk Galatasaray adına şu anda. Çünkü bu opsiyon kullanıldı. Yani şöyle bir şansı yok Galatasaray'ın. Tamam, biz 4 milyon doları ödemiyoruz, Muhammed'i de serbest bırakıyoruz gibi bir durum söz konusu değil. Galatasaray zaten bu opsiyonu yerine getirdiğini sözlü olarak ifade etti. İmzalar atıldı. Sadece ödemesini yapması kaldı ve bu da gerçekleştirilecek. Böyle bir yasal zorunluluk olduğunu söyleyelim. Bu başlangıç kısmı. Ondan sonraki kısmı ile ilgili de Muhammed zaten seçim öncesinde de sezon bitimi itibariyle de takımdan ayrılmak istediğini sıklıkla ifade ediyordu. Burada çok mutlu olmadığını, bir artık doku uyuşmazlığı diyebiliriz belki Galatasaray'la Muhammed arasında iyi başlayan bir süreçti ama devam istenilen şekilde gelmedi. Ayrılmak istediğini ifade etmişti. Seçim sonrasında yeni seçilecek yönetimle bunu görüşebileceği ifade edildi. Yeni yönetim seçildikten sonra da menajeri vasıtasıyla bir takım temaslar kuruldu. Muhammed aynı isteğini, aynı talebini şu anda mevcut yöneticilere de ifade ediyor ve Muhammed için de tekliflerin beklendiğini, yani yönetim tarafından da Muhammed'in menajerine biz senin için teklifleri bekliyoruz, bundan sonra değerlendirmeye alacağız şeklinde bir bilgi gitti. Henüz Galatasaray Kulübü'ne gelmiş resmi bir teklif yok. Hepimizin malumu Fransa'da piyasası olan bir oyuncu. Galatasaray'a gelmeden önce de Saint Etienne'le zaten Galatasaray arasında bir transfer yarışı olmuştu. Galatasaray o dönem bonservisini ve kiralama hakkını elde etmişti ama Fransa'dan bir takım teklifler var. Burada da Galatasaray'ın beklentisini söyleyelim. 4 milyon dolar şu an ödenecek rakam. Totalde de 4,5-5 milyon dolar civarında bonservisi için bir yatırım yapıldı Muhammed'e. 7-8 milyon euro bandında bir rakam bekleniyor. Mustafa Muhammed'in yaşı ve bundan sonraki potansiyeli düşünüldüğünde. Eğer böyle bir satış gerçekleşirse de Gelecek rakamla, bonservisten elde edilecek rakamın büyük bir bölümüyle de yeni bir golcü transferi yapmayı planlıyor Galatasaray yönetimi. Denayer'e gelecek olursak, Denayer'le Cenk Ergün İstanbul'da görüştü. Geldiği gün görüştüler. Tabii Cenk Bey şöyle ifade ediyor. Biz daha önceden birlikte çalıştık, bir dostluğumuz var. Kahve içmek için bir araya geldik şeklinde ifade ediyor. Ama tabii ki bir transfer görüşmesi var. Denayer'in ilk etaptaki beklentisi 2,5 milyon euro civarında bir yıllık ücret ve 4 senelik sözleşmeydi. Prensipte şimdilik bekleyelim şeklinde karşılıklı bir mutabakata varıldı. Marcao'nun olası ayrılığı, ki bu olasılık oldukça yüksek. Marcao'nun ayrılığı sonrasında Galatasaray yönetimi Denayer'le tekrar masaya oturacak. Orada şöyle bir detay var. Jason Denayer'in kapsamlı bir sağlık kontrolünden geçirilmesi planlanıyor. Çünkü bir sakatlık problemine dair şüphe var. Jason Denayer'in son dönemlerinde yaşadığı sakatlıklara dair bir şüphe var. Önce çok kapsamlı bir sağlık kontrolünden geçirilecek. Eğer iş ciddiye binerse, Marcao'nun ayrılığı sonrasında birinci plan haline gelirse Denayer, böyle bir düşüncenin de olduğunu söyleyelim.
Emre Kaplan, çok teşekkürler aktardığın detaylar için. Tüm merak edilen konulara değindi.